Başımızda bir duyunu umumiye belası var paşalar.
Lakin bu sizin iradenizle kuruldu.
Çaremiz mi vardı paşa? Tahta çıktığım vakit devlet iflas etmişti. Devlet gelirlerinin yüzde sekseni borçlara gidiyordu. Tahta çıktığımız vakit dış borç almadan bütçeyi dengelemeye çalıştık. Devlet kadrolarında israfa mani olduk. Saray giderlerini şahsi maliyemizden karşıladık. Rus harbinden doğan borç için çarı ikna ettik ve faizsiz kapattık. Ben tahta çıktığım vakit iki yüz yirmi milyon sterlin borç vardı. Duyun-u Umumiye'yi kurarak devletin maliyesini yaşattık. Buna mecburduk. Duyun-u Umumiye'den sonra borçların ödenmesi katlanılacak vaziyete geldi. Şimdi bütçe açığımızı kapatıyoruz ve borçlarımız azaldı. Bir yandan borç öderken bir yandan da taş üstüne taş koyduk. Rumeli demir yolunu bitirdik. Hastaneler açtık. Okullar açtık. Ordumuzu yeniledik. Gemiler aldık. Yeni silahlarla donattık ordumuzu. Yılda sekiz yüz yirmi üç kilometre yeni yollar yapıyoruz. Osmanlı bayrağını taşıyan tam elli bin gemi var. Tarım arazileri için sulama kanalları açtık. on beş bin kilometre telgraf hattımız vardı. Peki ya şimdi?
otuz beş bin kilometre.
Posta teşkilatımız büyüdü. Tahta çıktığımız vakit beş milyon mektup taşınıyordu. Şimdi on sekiz milyon. Tuz üretimimizi yüzde altmış altı arttırdık. Tuğla, cam, pamuklu kumaş, kağıt, çini fabrikaları kurduk. Biz tahta çıktığımız vakit sekiz yüz doksan sekiz milyon kuruş ihracat yapıyorduk. Peki ya şimdi?
bir nokta dokuz milyar kuruş.
Eyvallah. Payitahtın sokaklarını gaz lambalarıyla aydınlattık. Sokakları imar ettik.
Osmanlı Devleti her manada büyüdü. Lakin Duyun-u Umumiye görüldüğü üzere resmen haraç alıyor.
Yol kesip eşkıyalık yapanlardan farkları yok. Biz adil olacaklarını düşünmüştük. Lakin adil olmadılar.
Hünkârım, bütün bunları Düyûn-u Umumiye'ye rağmen yaptık. Bu Düyûn-u Umumiye'den kurtulsak vallahi billahi uçarız.
Def edeceğiz inşallah paşa. Borcumuz azaldı. Onlar da bunu bildikleri için gerçek rakamlarla karşımıza çıkamıyorlar.
Belki biraz yapacağımız yeni işlere ara versek hünkârım. Köprü yol gibi işleri tehir etsek, borçları ödesek.
Asla. Millet hizmet bekler. Millete hizmet edeni de milletin duası korur. Çalışmaya mecburuz.
Duyun-u Umumiye meselesini nasıl çözeceğiz hünkârım?